Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir P U B G videosu daha atıyorum. Ee, e, bunu her videomda söylüyorum. Ki e, kanalımdan gelenler bir like atıp abone olabilirler mi ya? Zorunlu değil yani. İsteyen atsın, isteyen atmasın. Ben zaten para için değil, eğlenmek için gelmişim buraya. Şöyle şu geometrik şekil, neyse artık. Geometrik mi? Geometrik mi? O da orada biraz ama. Arkadaşlar acaba onun üstüne atlarsak ne olur? Çarpılır mıyız acaba? Bunu deneyeceğim. Ama şu an değil. Öldükten sonra. Ama ölsem ölsem olmaz ki arkadaşlar. <laughs> Ölsem tekrar doğamam. Adam bir sıkıştı, öleceğim çünkü. Çünkü çünküsü çünkü. Çok komiyim değil mi? Şu an kanaldaki herkes öldü gülmekten. Özür dilerim, çok şey komik bir espri yaptım, gülmekten ölmüşsünüzdür. Hastaneye baktınız mı? O kadar komiyim ki yani. Ben niye bu kıyafeti giydim? Savaşın ortasında değiştiriyorum ama. Neyse. Şöyle şunu bir giyelim. Şöyle arkayla bir Astobody. Hoppa. Arkadaşlar birkaç gün sonra ben şey atacağım. Ee, kutu açacağım. Kutu açacağım dediğimde yani bir tane onlu klasik sandık açacağım. La paşa sen de dur dur durduğun yerde ya. Bir tane kuşum var. Bu duruyor ya. Duyuyor musun sesimi? Nasıl bağırıyor? Stop. Beni buradan alın diyor. Allahu Ekber. Orada bir kişi gördüm. Adam nasıl ettim lan? Nasıl bir şey ya? Adam gördüyse nana yedik. Çok buraya benziyordu. Ev abi mi? Her şey bu. Şuradan şu eve gidebilir miyim? Giderim.
Ama adam olsa da şöyle şekilli şukulu olsan gözden şöyle. Arkama. Kesin burada var ya. Demedim mi? otuz altı kişi. Şimdi güzel miydi bu? Ne? Altı. He. Ben takımlı girmedim ya. Bir de Erangel girmişim. Kafa gitti ya. Abicim sus yeter artık ya. Videomun içine ettin ya. Ben bir tane motor alayım da. Ben bu arada arkadaş ekleyene iki tane motor atıyorum biliyor musunuz? Arkadaş ekleyene iki motor yani. Şöyle hatta ismimi de göstereyim. Bakın bir. Şöyle. Başarımlar. Beş. Aa, abi tam zamanında geldim var ya. Çok iyi. Arkadaşlar bu videoda da böyle bir klasik sandık onlu açalım değil mi? Paşacım susar mısın? Susar mısın? Lan geliyor. Gelme. Evet, klasik sandık açıyoruz. Hayatım. Bu üçüncü onlu klasik sandık açışım. Ya ben bu oyunu siliyorum ya. Millete çıkan maskara. Sonda e, tam önünde şey M dört buz diyarı, tam önünde e, destansı karakterler. Destansı kafalık. Bana çıkana bak. Gümüş. Bak gümüş. Tamam. Bir tane daha açıyoruz. Buna da on gümüş çıkacak. on gümüş çıkmazsa ben neyim ya? Dönsün. Dön. Bak. Dönmez arkadaşlar. Dönmez. Burada oda kartım da var ha. Hepinizi yenerim.
Öyle öyle girelim bakalım. Neler yaşanacak. Hayır, destansı karakter e, kıyafetimi giymeyi unuttum. Destansıyla beleş aldım. iki üç tane maç girdim, beleş şey verdi oyun. Ee, karakter verdi destansı. Hem abi var ya şu e, malzeme mi şey mi klasik sandığın bir tane destansı karakteri var ya, onun kafalığını çıkardım bugün. Şu an mutluyum. Ama motivasyonsuzum. Bilmiyorum. Niye? Kafam yarıldı. Kafam yarıldı. Ya. Çıldıracağım ya. Arkadaşlar bu arada şu Waterfall atlamanızı tavsiye ederim. Waterfall çok iyi bir yer arkadaşlar. Yani bayağı şey bulabiliyorsunuz. Ee, X'de silah bulabiliyorsunuz. M yirmi dört X'de bilmem e, M dört yüz on altı X'de neler var neler. Pırtaklaklar, pırtaklak. Hem oraya çok az adam geliyor ve çok O P eşyalar var. Şur şurası. Lan paşa sen de bir dur ya. Böyle kuş sesi falan duyarsanız hiç sıkıntı etmeyin. Benim kuş bağırıyor. Dayana aşkım dedi lan. Bir tane kuş vardı böyle oruç tutan. Acıktım diyordu paşa. Biliyor musun? Çıldırıyor, ben de öyle olacağım diye. Bizimki muhabbet kuşu. Ama konuşmuyor. Hoppa. Lan. Ya. Böyle bir şans olamaz. Hoppa bakın. Sihir yaptım. Bak. Tekten bir X'de. Ama bu çok kötü bir X'de. Böyle at. Al şunu al. Silah da at. Bunu at, bunu at. Ne? M yirmi dört. Dediğim gibi işte böyle M yirmi dört çıkar.
Şöyle bunu da bir yükseltelim. Burada da bir pre premium sandığımız var. Onu sonra açacağım. Bu ne? Ya istemiyorum artık. Şu altı x'i alalım. altı x güzeldir.
Hamza ceza alacaksın hayatımda.
Hadi. Geldim arkadaşlar. Şöyle iki tane M yirmi dört X T'miz var. Şu altta da güzel bir e, şey M dört yüz on altı X T çıkarsa güzel olur. Eh, pompake. Ya istemiyorum artık bunları. Şu Old Plaza'ya gidelim. Bunk.
Marked a location.
Ba. Bir kere burada böyle bir suda silahsız yüzen bir adam görmüştüm. İki tane de M yirmi dört X'ten var böyle. Zıplıyor. Ama zıplıyor böyle. En sonunda dediğim şu M yirmi dört X T'yi adama vereyim. Adam tam çekti vuracaktı. Ben böyle şey yaptım, şöyle yaptım. Mermi yanımdan sıyrılmadı mı? Sonra sinirlendim, bir tane vurdum. <laughs> Adam hileyi açtı. Şey bayılmış ya. Yavaş gideceğine hıp hızlı gitti kaçtı. Sonra ben de gittim bildirdim. Bildirdim. Sla. Sustu. <laughs> Hiç böyle olacağını düşünmüyordum. Sustu birden. Ya bir daha yeni P doksan bulduk ya.
Pusu kurmuşlar, dikkatli ol.
Evet, dikkatli ol.
Yallah gidelim.
Yallah gidelim. Hadi bundan güzel bir şey. Sonunda bir A K M X'te. Bu arada A K M'ye altı x takmayan var mı ya? A K M'ye gidip de böyle lazer takıp sekmeyecek diyen de ne bileyim yani. Bottur. Ben hep altı x kullanıyorum ya da böyle en güzel dört x gidiyor. Baya şöyle. Hatta şöyle yatıp vursam hiç.
Ödüm koptu. O neydi lan? Eksi onumuzu da yedik. Doyduk. Parça bende. Bana fake atıyor ya. Fake atıyor. Fake atıyor. Fake atıyor, fake. Neyse. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. He, sonra bunları göstereyim. Şöyle dediğim başlık da şu arkadaşlar. Şöyle bir kutulara gelelim. Pirede değil. Bunlara da değil. Klasik. Bunlara değilmiş. Malzeme de mi? Yani bu çıktı. Şu kafalık var ya. Atsam git. Ama kafalık çıktı. Bunun tam seti var bende, dur. Şöyle. Tam seti böyle. Böyle. İki des, e, dört destansı var. Bir, iki, üç, dört. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.